Selamun aleyküm. Abdest alınış şekli. Abdeste başlarken Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim denir. Ve niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diye niyet edilir. Eller bileklere kadar üç defa yıkanır. Bu arada parmak aralarını diğer elin parmaklarıyla aralanarak yıkarız. Sağ avuçla üç defa ağzına su alınarak güzelce ağız çalkalanır. Bu arada dişler varsa misvak veya fırçayla, yoksa sağ elin baş ve şehadet parmağıyla ovuşturularak temizlenir. Sağ avuçla buruna üç defa su çekilerek her defasında sol ile el ile burun temizlenir. Saçların dibinden kulak yumuşağından çene altına kadar kuru yer kalmadan yüzümüzü üç defa yıkarız. Suyu yüzümüze çarpmaz ve üstümüze de sıçratmayız. Önce sağ kolumuzu sonra sol kolumuzu dirseklerle beraber üç defa yıkarız. Sağ elimizi ıslatarak avucumuzun içiyle başımızın dörtte birini önden arkaya doğru meshed ederiz. Ellerimizi tekrar ıslatıp şehadet veya küçük parmaklarımızı kulaklarımıza sokar, baş parmaklarla kulakların arkasını meshettikten sonra üç parmağın dışı ile de boynumuzu meshed ederiz. Önce sağ ayağımızı küçük parmaktan başlayarak parmak aralarını ve ayağımızı topukla birlikte güzelce üç defa yıkar, sonra aynı şekilde sol ayağımızı da yıkarız. Abdestimizi böylece tamamlanmış olur. Abdestten sonra üç defa Kadir Suresini okumak abdestin adabındandır.